Tekrar merhaba arkadaşlar. Akıl Küpü geri döndü ve yanında efsane bir meydan okuma getirdi. Yeni emojilerle İtalyan Brainrot karakterlerinin hepsini doğru tahmin edebilir misin? İşte elli çılgın soru ve her biri için sadece on saniyen var ve her doğru cevap bir puan değerinde. Ayrıca yorum yapan herkese özel bir teşekkürümüz var. Görüşlerinizi yorumlara cesaretle yazın. Bir sonraki videoda adınız geçsin. Hadi artık beklemeye gerek yok. Abone ol tuşuna basın ve oyuna dalalım. Pekala, ünlü bir brainrot'la başlıyoruz. Bu üç emoji hangi karakteri saklıyor? Tung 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 sahur, harikasın.
Tung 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 sahur.
Bu iki emojiden brainrot karakterini tahmin edebilir misin? Süpersin. Sigma Boy, karizma onda on.
Sigma boy.
İri yarı biri geliyor. Kaslı olan bu brainrot karakteri çıkarabilir misin? Udin din dun ma din din dun. Mükemmel.
Udin din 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 dun, madin din din dun merupakan sosok
Sürpriz hediyeni seç. Sarı mı yoksa mor mu? Bakalım ne kadar şanslısın. Sarı diyenler en sevdiği brainrot karakterini, mor diyenler doğum gününü yoruma yazsın. İsmin videoda parlayabilir. Hadi bakalım. Bu iki emojiden brainrot karakterinin kim olduğunu tahmin edebiliyor musun? Harikasın. Elefantini strawberyni.
Elefantini Strawberrini. Nei confini di un piano etereo,
Bu iki emojiden karakteri çıkar. Vay canına. Pakrahmatmamat.
Pak Rahmat Mamamat Mat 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 Mamat Tung merupakan anomali yang sangat menyeramkan.
Şehirde dolaşan Pipi Potato'yu görebilir misin? İşte ağacın arkasında parkur ustası yakalandı. Bakalım sıradaki emojiyi de tahmin edebilecek misin? Bu iki emojiden karakteri tahmin etmen zor olmayacak. Kim olabilir?
Bravo sana. Chimpanzini bananini.
Chimpanzini bananini, wa wa wa.
Hadi tempo düşmesin. Bu iki emojiden kim geliyor sence? Mükemmel la cucaracha. Ritme girdiğin an çözüyorsun.
La cucaracha ya puede.
Gölgesine bak, Alessio'nun doğru pozu hangisi? Süpersin. D seçeneği. Gölgeden tanımak profesyonel işi. Helal sana. Devam edelim. Bu iki emojiden Brainrot'u tahmin etmen için on saniyen var. Brr brr patapim.
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim, nel bosco fitto e misterioso.
Bu iki emojiden karakteri çıkarabilir misin? Harikasın. Boneca ambalabu. Hız kesmeden devam.
Boneca Ambalabu. Entitas jahat yang
Bu üç emojiden karakteri tahmin edebilir misin? Vay canına! Sardinya Assassina.
Sardinha assassina, sardinha assassina. Assassina.
Hangi suikastçıyı tercih edersin? Sardinya Assassina mı yoksa Cappuccino Assassino mu? Sardinya diyenler videoyu beğensin. Cappuccino diyenler kanala abone olsun. Takımını görelim. Bu iki emojiden karakteri çıkarabilir misin? Bravo sana! Orgalero orkala! Dalgayı yakaladın.
Tralalero, tralala, no no no, orcalero, orcala.
Bu üç emojiden şifrelenmiş olanı tahmin edebilir misin? No, my hotspot!
No! My hotspot!
Bu iki emojiden karakteri çıkarabilir misin? Süpersin! Agarrini Lapalini!
No! Agarrini Lapalini, una vanga.
Fotoğrafik hafıza testi. Tüm emojileri aklında tut.
Peki çifti olan emojiler kaç numaralarda? iki ve sekiz numarada. Hafızan fotokopi gibi hızlı. Hadi temponu koru. Bu iki emojide hangi karakter saklanıyor? Bulabilir misin? Mükemmel. Bobrinni Kokokosinni.
Bobrini Coco Cossini. La co-
Bu geyik ve kruvasandan karakteri çıkarabilir misin? Helal. Bambini Crossini.
Bambini Crossini, Vesuvio Gondola, Amore Strada, Vespa Duomo.
Bu iki emojiden karakteri tahmin edebilir misin? Vay canına, Pirulitoita bisikleter.
Pirulitoita Bicicletiera. Ele é melhor do que o chicletera.
Burada hangi brainrot karakterinin çifti yoktur? Harikasın. Tralalero tralala. Yalnız kurt bulundu. Bulanlar yorumlara alkış bıraksın. Bu iki emojiden karakteri tahmin edebilir misin? Bravo sana. Bu siti ti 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 siti ting.
Bu Siti T T T C T T T T T T T adalah istri Pak
Bu zaten çok ünlü. Emojilerden karakteri çıkarabilir misin? Süpersin. Bulbito Bandito Traktorito.
Bulbito Bandito Traktorito. Mamma mia, chi ha dato il trattore a questa pat...
Bu iki emojide hangi karakter saklanıyor? Mükemmel. Ketupat perkupat.
Ketupat kepat prekupat kupat kepet kepot adalah ketup.
Resimdeki eksik parçayı tamamlayan puzzle'ı bulabilir misin? A seçeneği. Yapboz kilitlendi. Skorunu yoruma yaz ki sıradaki emojiler gelsin. Bu evi herkes tanır. Sadece hangi brainrot olduğunu hatırlamak gerek.
Harikasın. Esok Sekolah.
Lah, esok sekolah! Cepat banget anje.
Yeşil bir şey var. Peki bu iki emojiden Brainrot karakterini tahmin edebilir misin? Süpersin. Karkerkar kurkur.
Arkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani.
Bu iki üç emojiden karakteri çıkarabilir misin? Vay canına! İçarina Maçanova.
Ballerina cappuccina? No no no. Icarina Macianova.
Suryatelli Bananelli'nin yolu bulmasına yardım et. Dikkatle izle. İşte doğru yol. Haritayı sen çözdün. Doğru bilenler yorumlara harita emojisi bıraksın. Bunu ezbere biliyorsun. Bu emojiler kime işaret ediyor? Mükemmel. Frigo Camelo.
Igo Camelo Buffo Fardello, nel centro della città, tra macchine e calore.
Bu iki emoji sana hangi karakter hakkında bilgi veriyor? Bravo sana Anpali Babel.
Anpali Babel, Anpali Babel, Anpali Babel.
Bu iki emojiden karakteri çıkarabilir misin? Müthişsin Battery Fable.
Battery Fable! Battery Fable!
Dikkatli bak. Farklı olan Frulli Frulla'yı bulabilir misin? İşte mavi gagalı Frulli Frulla. Bravo. Gözlerine gözlük değil, madalya takılmalı. Bu iki emojiden karakteri tahmin edebilir misin? Süpersin! Cantralucci nuklearucci.
Centralucci Nuclearucci. Energia e energia.
Bu iki emojiden karakteri çıkarabilir misin? Harikasın! Ballerina Cococolina.
Ballerina Cappuccina? No, no, no. Cococolina Ballerina.
Bu iki emoji hangi karakteri anlatıyor olabilir?
Vay canına, krokodildo penisini.
Krokodildo penisini pepperoni masturbini.
Farklı brainrot grubu hangisi? A mı, B mi, C mi? A seçeneği avatara dönmüş gangster footera gruptan sırıtıyor, helal sana. Bu üç emojiden karakteri tahmin edebilir misin? Bravo! Mariachi Corazoni!
Mariachi Corazoni. Un mariachi esqueleto que le gusta.
Bu iki emojiden karakteri çıkarabilir misin? Müthişsin! Ta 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 sahur.
Ta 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 ta. Sahur. Ade
Bu iki emojiye bak. Kesinlikle birini hatırlatıyor. Ballerino Lololo.
Ballerino Lololo. Ballerino Lololo, frappè muscoloso, danza leggera.
Hangi dansçıyı tercih edersin? Ballerina Lololo mu yoksa ballerina Cococolina mı? Lololo diyenler kanala abone olsun. Cococolina'yı seçenler videoyu beğensin. Takımlarınızı yorumlarda görelim. Süre dolmadan bu iki emojiyi tahmin edebilir misin? Bravo sana! Bomboclat krokoklat.
Bomboclat crococlat. Zapizzo zapizza. Il crocodrillo.
Bu üç emojiden karakteri çıkarabilir misin? Harikasın! Domiguini!
No! Dominghini. Ya se acaba el fin.
Bu iki emojiden karakteri doğru tahmin edebilir misin? Süpersin! Gangster Footera!
Uh, gangster footera criminale.
Bu üç emojiden karakteri tereddüt etmeden çöz.
Vay canına, Trippi Troppi hemen bildin.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterello.
Bu üç emoji hangi brainrot karakteri saklıyor? Mükemmel.
Matteo! Matteo! Matteo!
Farklı tung tung şur emojisini bulabilir misin? İşte terse yürüyen tung tung sahur. Ters köşe yaptın. Bravo. Bakalım sırada ne var? Bu üç emojiden karakteri tahmin edebilir misin? Müthişsin. Romalı bri bri bikus tikus.
Ri, bri, bicus, dicus.
Bu iki emojiden karakteri çıkarabilir misin? Vay canına. Ananitto Grafini.
Ananitto Giraffini. Solo Ananitto Ananasitto.
Final sorusu gelsin. Finaldeyiz. Peki bu iki emojiden karakteri tahmin edebilir misin? Cevabını yorumlara yaz. En yaratıcı tahmini sabitliyorum. Meydan okumaya katıldığın için çok teşekkürler. Peki senin toplam skorun neydi? Yorumlara yazmayı unutma. Belki bir sonraki videoda adını görürüz. Kim bilir? Eğlenceli quizler, eğlenceli challenge'lar için kanala abone ol. Beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı da sakın unutma ki yeni videoları kaçırma. Şimdilik hoşça kal ama çok yakında tekrar buluşacağız.